Kitle iletişim araçlarını doğru kullanıyoruz. Televizyon izleme sürenizi kim belirliyor? Söyleyiniz. Evet çocuklar, televizyon e, izleme süremizi kendimiz mi belirliyoruz yoksa bunu ailemizle mi oturup planlıyoruz? Değil mi? Bir düşünelim mi? Arkadaşlar, evimizde televizyon, bilgisayar, telefon, radyo, gazete gibi araçlar bulunur. Bunlar kitle iletişim araçlarıdır. Kitle iletişim araçlarını kullanırken dikkat etmemiz gereken kurallar vardır. Görseli inceleyiniz. Evet, görselde televizyonda çizgi film var ve arkadaşımız televizyondaki çizgi filmi izliyor. Gün içinde okul, ders tekrarı, oyun ve evdeki sorumluluklarımızın dışında kalan zamanlarımızda televizyon izleyebiliriz. Evet çocuklar, gün içinde okul, ders tekrarı, oyun ve evdeki sorumluluklarımızın dışında kalan zamanlarımızda televizyon izleyebiliriz, değil mi? Hem dinlenmiş oluruz, hem yorgun e, olduğumuz için e, televizyon izlediğimizde biraz daha rahatlatabilir bizi, sevdiğimiz, yaşımıza uygun programları izlemekten de keyif alırız. Televizyon izlerken ailemizin belirlediği süreyi aşmamalı, onların uygun gördüğü programları izlemeliyiz. Göz sağlığımızı korumak için televizyonu uzaktan seyretmeliyiz. Bilgisayar genel ağ aracılığıyla haberleşme, araştırma, eğlence gibi amaçlarla kullanılan bir kitle iletişim aracıdır. Bilgisayarı mutlaka büyüklerimizin onayladığı süre kadar kullanmalıyız. Genel ağda büyüklerimizin izin verdiği sitelerden yararlanmalıyız. Bilgisayar kullanırken sandalyeye tam yerleşmeli ve dik oturmalıyız. Bilgisayar ile aramızda uygun mesafe bırakmaya dikkat etmeliyiz. Telefonu iletişim amaçlı kullanmalıyız. Konuşmalarımızı uzun tutmamalıyız. Telefonu da büyüklerimizin gözetiminde kullanmalıyız. Notebook, tablet gibi araçları da büyüklerimizin gözetiminde kullanmalıyız. Gazete ve dergiler de kitle iletişim araçlarındandır. Yaşımıza uygun gazete ve dergileri ailemizin gözetiminde alabiliriz. Kitle iletişim araçlarını kullanırken büyüklerimizin önerdiği süreyi aşmamalıyız. Bu tür araçlarla fazla zaman geçirmemeliyiz.
Kitle iletişim araçlarını kullanırken nelere dikkat etmemiz gerektiğini söyleyiniz diyor arkadaşımız. Evet çocuklar, kitle iletişim araçları neydi? Televizyon, telefon, internet, bilgisayar, radyo ve gazete, dergi gibi araçlara kitle iletişim araçları diyoruz. Bunları kullanırken de mutlaka belli bir kurallara uymamız gerekir. Demin de bahsettiğimiz gibi televizyon izlerken, bilgisayar, tablet kullanırken nelere dikkat etmemiz gerektiğini, kitap, dergi e, okumak çok güzel. Evet, bu alışkanlığı kazanmak da çok doğru ve çok güzel bir alışkanlık. Ama e, bunların seçimini yaparken nelere dikkat etmeliyiz, değil mi? Bunları e, kuralları dahilinde hareket etmeliyiz. Bunun için tabii ki ailemizle beraber vereceğimiz kararlar çok önemli. Evet, bunlar için e, görselimizi inceleyelim. Demin de dediğimiz gibi kitle iletişim araçlarını saydık ve bu araçları da büyüklerimizin gözetiminde kullanmalıyız dedik, değil mi çocuklar? Bu çok önemli. Mesela ne dedik? Bilgisayar ekranına çok yakın oturmak zararlıdır. Gün içinde televizyona ayırdığımız zamanı ailemizle birlikte planlamalıyız. Tablet ve dizüstü bilgisayarlarımızı yatarak kullanmamalıyız. Televizyon ve bilgisayar ekranı başında uzun zaman geçirmek göz sağlığımıza da zarar verebilir. Ailemizle belirlediğimiz süre kadar televizyon izleme, bilgisayar, tablet oynama gibi e, davranışları da bu sınırlamaları geçmeyecek şekilde yapmalıyız. Evet, bu arkadaşlarımıza bakalım. Birinci arkadaşımız doğru davranışın gösterildiği e, görselin altındaki kutucuğu işaretleyiniz diyor. Evet, e, arkadaşımız internete girmiş, değil mi? Belki bir araştırma yapıyor olabilir ve bunu oturarak yapıyor. Oturarak yaptığı için daha sağlıklı. Ama tabii ki eğer fazla e, bir süre içerisinde kalıyorsa bu bilgisayarın başında yanlış bir davranış. Ama oturuş şekliyle doğru bir davranış olarak değerlendiriyoruz. Tabii ki uzun e, süre kalırsa yanlış bir davranışa dönüşebilir. İkinci görselde arkadaşımız kitap okuyor. Evet, doğru bir davranış.
Diğer arkadaşımız televizyon izliyor ama e, bu televizyonu çok yakından izlediği için bu da e, yanlış bir davranış. Diğer arkadaşımız ise dördüncü görselde e, laptopunu kucağına alıyor ve e, ayaklarını uzatarak yarı yatar pozisyonda e, kullanıyor. Bu da kemik gelişimi için yanlış bir davranış tabii ki. O yüzden bu ikisine doğru davranış diyemeyeceğiz.